Enez Asköy'den Villa Prefabrik Selçuk Çekiç olarak herkese hayırlı bereketli günler dilerim. Müşterimiz Allah razı olsun, ee, kırmadı bizi, buralara kadar geldi. Kendisi de yani üst düzey okumuş bir insan, mühendis. Güran Bey bizi kırmadı, Allah razı olsun, teşekkür ederim.
Merhabalar.
Selamünaleyküm Güran Bey.
Aleykümselam.
Şimdi Güran Bey, bize bu işi geldin. Bir iki sene önce görüştük.
Evet.
İki sene sonra geldin, bu işi bize teslim ettin.
Evet. Evet.
Allah razı olsun, bizi tercih ettin.
Sağ olun.
Biz bugün sana evini teslim ediyoruz.
Evet, çok güzel olmuş.
Yani bugüne kadar otuz gün içindeki bu hizmetten, yaptığımız işlerden memnun musunuz?
Vallahi süper olmuş. Çok memnunuz. Hakikaten tam söylediğin her şeyi gerçekleştirdiniz. O bakımdan çok memnunuz. Yani tam olarak istediğinizden fazlası bile diyebilirim. Süper yani, çok memnunuz.
Bizi prefabrik ev yapacak insanlara önerir misiniz?
Tabii öneririm. Yani mükemmel olmuş ya hakikaten. Normal kendi evimiz gibi. Çok benimsedik. Hiç ayırt edemiyoruz yani. Çok güzel.
Şimdi bir şunu merak ettim. Biz birbirimizi tanımıyoruz. Yani bu iş vesilesiyle tanıştık. Bu evin başlamadan aylar öncesinden yüzde yüz paranı peşin olarak bize nasıl teslim ettin?
Evet. Yani size güvendim ben. Güvendim. Yaptığınız işleri de gördüm. Hem internetten takip ettim. Hem de bir akrabamızda da yapmıştınız. Onda da görünce hakikaten emin olduk. Bu bir işi başına alıp sonuna kadar götürüp yaptığınızdan emin olduk. Onun için yani parayı size verirken hiç düşünmedik. Yani yapacağınızdan emindik ve hakikaten de o şekilde oldu.
O zaman bize hakkını helal eder misin?
Ederim. Hakkım helal olsun. Sağ olun.
Bizden ya da bin kere helal olsun. Evinde iyi güzel günlerde otur inşallah.
Teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Evet, Allah razı olsun müşterimizden. Bir de evini çekelim. Burası Enez Hasköy. Bu proje iki artı sıfır bir projedir. Güran Bey özellikle isteği üzerine bu projede yetmiş beş metrekarelik bu projede iki tane banyo tuvalet var. Bu odaya ait ebeveyn banyosu mevcut. Böyle bu şekilde. Bu sadece odaya ait bir banyo tuvalet. Böyle. Buraya geliyoruz. Küçük bir holümüz var. Böyle. Bu ortak banyo tuvalet. Böyle. Burası ortak banyo tuvaletimiz.
Burada da bir yatak odamız. Böyle. Şirin tam bir köy evi. Mükemmel iki artı sıfır. Salon mutfak bir arada, iki tane yatak odası var. Özellikle şuna dikkat edin. Bu proje iki artı sıfırdır. Bu projeleri insanlara iki artı bir olarak satıyorlar. Öyle bir şey yok. Bu proje iki artı sıfırdır. Bu binanın iç duvarları on iki buçuk santimdir. Bu binanın ekstra iç kaplama haricinde dış montalama da var. Dış duvarlarımız on beş buçuk santimdir. Burası salon mutfak bir arada. Burada önünde cam balkon kapalı mükemmel bir veranda. Böyle. Ekstra olarak bu binanın dışında yalı baskı, üç kumlamalı yalı baskı kaplıdır. Bu bina dışarıdan bir yirmi sene boya falan istemez. Anlaşmamızda cam balkon vardı. Ama ekstra şunu yapacağım, bunu yapacağım çok detaya girmedik. Sinekliklerine varınca taktık. Yani insanlar bizden memnun olursa, şu sinekliği üç beş bin lira paradan kaçarsak biz bu işleri yaparken, sonra biz bu işlerden dönüş alamayız. Allah sahiplerine iyi güzel günlerde oturmayı nasip etsin inşallah. Güzel insanlar tanıyoruz bu sayede. Böyle. Enez Asköy'den Villa Prefabrik Selçuk Çekiç olarak herkese hayırlı bereketli günler dilerim.